2002 yılından bugüne kadar toplam 693 bin öğretmenimizin atamasını gerçekleştirdik. Bu vesileyle öğretmen adaylarımızla bir müjdeyi paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki aylarda 20 bin öğretmenimizin daha atamasını yapacağız. Bu öğretmenlerimizin de katılımıyla yolumuza çok daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Zamanında teknolojiye, iletişim altyapısına yatırım yapan ülkeler salgın sürecini diğer ülkelere nazaran daha kolay atlatıyor. Türkiye olarak işte en son Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. Yani 2002'nin başında koronavirüsün inşallah bu salgının sona ereceği müjdelerini veriyor. Beklentimiz bu istikamette diyor. İnşallah dedikleri gibi olur. Biz buna da hazırlığımızı yapmamız lazım. Ama rehavete kapılamayız. Şu anda dünyada aşılamayı en başarılı şekilde yürüten ülke, ülkemiz Türkiye. İşte dün itibariyle hamdolsun 7,5 milyonu bulduk. Ve bu süreci kararlı, ciddi bir şekilde sürdürüyoruz. Gevşeme yok. Yeni yeni takviyeler yine alıyoruz. Çünkü herhangi bir rehavet bize çökerse Allah göstermesin bir aksilik altından kalkamayız. Bedelini de ödeyemeyiz.